İngiltere Premier Ligi 37. hafta mücadelesinde Manchester City deplasmanda Watford'u 4-0 mağlup etti ve üst üste 4. galibiyetini aldı. City'ye galibiyeti getiren golleri 31 ve 40. dakikada Raheem Sterling, 63. dakikada Phil Foden ve 66. dakikada Aymeric Laporte kaydetti. Son golde asisti yapan Belçikalı yıldız Kevin De Bruyne ise bu sezon ligde forma giydiği 34 maçta 11 gol ve 19 asist kaydetti. 29 yaşındaki yıldız oyuncu 30 gole doğrudan katkıda bulundu. İngiltere Premier Ligi'nde bir sezonda en çok asist yapan oyuncular ise şu şekilde. 2002-2003 sezonunda 20 asist ile Henry, 2015-2016 sezonunda 19 asist ile Mesut Özil, 2019-2020 sezonunda 19 asist ile Kevin De Bruyne. Karşılaşmada ilk iki golü atan Raheem Sterling ise forma giydiği 32 maçta 19 gol ve 4 asist ile oynadı. Bu sonuçla Manchester City 78 puanla ikinci, Watford ise 34 puanla 17. sırada yer aldı.